Herkese merhabalar arkadaşlar. Banyodan, duştan yeni çıktım. Bugün sizlerle birlikte gece bakım videosu çekiyoruz. Duştan yeni çıktım gördüğünüz gibi. Çok tertemizim şu an, bebekliyim. Makyaj temizleme suyuyla ve pamuklarıyla şöyle yüzümü sileceğim. Böyle. Tamam, bu kadar yeter, fazla bile oldu. Evet. Bir tane de şöyle normal bir böyle temiz pamukla silerim. İki tane aldım. Evet. Yüzümü sildim. Bu ne? Şimdi krem süreceğim. Parfüm sıkalım. Şimdi kremlenelim. Krem. Yüzüm güzelce açılsın. Şimdi krem sürelim. Yani çok az. Açabilirsem. Bundan da çok az. Ve bundan da çok az. Çok az oldu. Bir pıt yanağıma, bir pıt buraya, bir pıt buraya derken bitti. Ama bu his aşırı güzel bu arada ya. Böyle güzelce mor ve tatlış pamuğumuzla şöyle yapıyorlar ya. <laughs> Dağıtalım güzelce. Gözlerimde. Pamuğu pıt pıt yapmak çok güzel. Masaj gibi.
Bunları biraz daha dağıtıp geliyorum. Evet. Kremleri de yüzüme dağıttım geldim güzelce. Böyle. Yüzüm çok güzel oldu. Şimdi dudak lip balm ve dudak stiği süreceğiz. Dudağımı nemlendirsin. Videoda çok ışık vurduğu için bayağı bir parladı. Evet. Saçlarımı öreceğim ama videoda öremem. Tokam gitti. Ama videoda öremem arkadaşlar çünkü bayağı bir uzun zaman olur. Evet. Yarın pazar bir yerlere gidebiliriz belki. Bir planımız var bizim ama babamın işi var. Dedik ki ormana gidelim, mangal yapalım dedik. Ama babamın işi varmış yarın. Eğer işi erken biterse belki gidebiliriz. Hazırlık videosu çekerim size. Ve ormana eğer gidersek, sizi fazla umutlandırmayayım. Eğer gidersek orada bol bol video atarım size. Ama babamın işi erken biter inşallah. Hemen biz de gideriz, mangal yaparız orada. Saçımı güzelce tarayayım. Ve toplayacağım. Evet. Saçımı videoda öremem. Bayağı uzun süre olur dediğim gibi. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma ve videoma abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.